Herkese merhabalar. Bugün size çok sık merak edilen, çok sık sorulan, çok önemli bir konudan bahsedeceğim. O yüzden videoyu biraz uzun tuttum. Detaylı anlatmaya çalışacağım. Obezite operasyonlarından sonra, özellikle mide bağırsak bağlantısı olan operasyonlardan sonra ömür boyu vitamin gerekiyor mu? Sürekli ishal yaşayacak mıyım? Kullandığım ilaçlar işe yarayacak mı? Bu çok sıkça karşılaştığımız bir soru. Şimdi öncelikle obezite operasyonlarında önemli bir kısmı midenin bağırsağa bağlandığı bir grup operasyon var. Bunların hepsi birbirinden farklı ama ana hattıyla şunu diyebiliriz. Mide küçültülüyor ve ince bağırsakların belli bir noktasına mide bağlanıyor. Şimdi bizim en çok uyguladığımız operasyon RNY gastrik bypass operasyonu. Şimdi öncelikle RNY gastrik bypass operasyonu kısaca bir hatırlayalım. Öncelikle kocaman bir midemiz var. Biz bu mideyi iki bölüme ayırıyoruz. Bir küçük, bir büyük bölüme. Küçük bölümü, şimdi bir insanda ortalama, tabii bu videoda hep ortalamalardan bahsedeceğim. Kişiye göre değişiklik olabiliyor. Bir kişide ortalama 7-8, yetişkin bir kişide 7-8 metre ince bağırsağımız var bizim. Ve biz RNY gastrik bypass operasyonunda mideyi küçülttüğümüzde bu 7-8 metrenin birinci metresine bağlıyoruz direkt midemizi. Yani 1 metreye aslında pas geçiyoruz. Kalan mideden gelen enzimler de tekrar ileri bir noktada ana hatla buluşuyor. Onu animasyonlarımızda izleyebilirsiniz. Yani şunu özetlemek istiyorum. RNY gastrik bypass operasyonunda 7-8 metrelik ince bağırsağımızın başlangıç bölümlerine bağlanıyor küçülttüğümüz mide. Şimdi öyle operasyonlar var ki duodenal switch, transit bipartisyon, mini gastrik bypass gibi mide bağırsağın çok daha öte bir noktasına bağlantı yapılıyor ve çok daha öte bir noktasında yemek bağırsağa intikal ediyor. Bu ne demek oluyor? Şimdi ince bağırsağımızda emiyoruz biz kalorileri ve vitaminleri ve mide bağırsağın, ince bağırsağın ne kadar öte bir noktasına bağlanırsa geriye kalan kısımda o kadar emilim azalır. Hem vitamin emilimi hem kalori emilimi azalır ve böylelikle vitamin ihtiyacı da artar. Yine diyorum, RNY gastrik bypass'ta biz ince bağırsağın o deyim yerindeyse daha tehlikeli bölümlerine hiç bulaşmıyoruz.
Mideyi bağırsakların başlangıç bölümüne bağlıyoruz, monte ediyoruz. Ve <clears throat> bu şekilde ciddi bir vitamin eksikliği beklemiyoruz. Tabii ki vitamin hastanın sadece bağırsak boyuna bağlı değil. Hastanın ne yediğine içtiğine de bağlı. O yüzden hastayı iyi de takip etmek gerekiyor. Ama dediğim gibi daha agresif operasyonlarda mide bağırsağın çok daha öte bir noktasına bağlanıyor ve kalan kısımda çok daha az kalori emiliyor ve vitamin eksikliği oluşabiliyor. O operasyonlarda işte ishal durumu görülebiliyor. Vitamin eksikliği görülebiliyor. Ve bu yüzden biz hiç o agresif operasyonları önermiyoruz da, uygulamıyoruz da. RNY gastrik bypass operasyonunda ortalama o ince bağırsağın 1 metresi pas geçiliyor. Bir diğer sorulan soru, o yüzden RNY gastrik bypass operasyonunda ishal durumunu yani hiç yaşamıyoruz desem yalan olmaz. Hatta tam aksine hasta tek tip beslenip az sıvı tüketirse RNY gastrik bypass operasyonundan sonra kabızlık ihtimalini daha çok görüyoruz. Ama hasta dengeli beslenmeli, hangi operasyonu olursa olsun takiplerini de iyi yapmalı. Bir diğer sıkça sorulan soru, hocam ben ilaç kullanıyorum, ilaçlarım etki gösterecek mi? Şimdi bu tip bağırsak bağlantılı operasyonlarda ilaçlar tabii ki etkisini göstermeye devam ediyor. Ancak detaya girecek olursak bir ilaç diyelim ki %100 etki, %98. Şimdi %100 ile %98'in genel etkisini insan fark edemez. Örnek veriyorum, ağrı kesici kullandığında %100 veya %98 etki yaptığını ikisi de ağrıyı keser. Ama o %2'lik dilim kimde önemli? Mesela doğum kontrol hapı kullanan bir kişide %100 ile %98 çok ciddi bir fark. O yüzden doğum kontrol hapına %100 güvenmeyin diyoruz bu tip operasyonlardan sonra. Dozajlara gelirsek, ilaçların dozajlarına. Şimdi şöyle düşünün. Hasta 120 kilo, tamamen ortalama bir örnek veriyorum. Diyelim ki 3 tane 100 miligramlık ilaç alıyor bir günde. Şimdi 120 kiloluk bir kişiye günde 3 defa ilaç gerekiyorsa 100 miligramlık, bu kişi 80-70 kiloya düştüğünde vücuda daha az ilaç gerekecek. Dolayısıyla hastalarda ilacın aynı etkisini bırak, daha az dozla yeter hale gelebiliyor. Yani kısacası hastalar ilaç miktarlarını bu operasyondan sonra zaten düşürebiliyorlar. Hatta obezitenin getirdiği birçok hastalık, şeker, tansiyon gibi hastalıklardan kurtulduğu için hasta tamamen de kurtulduğunu çok sıkça görüyoruz ve paylaşıyoruz videolarımızda.
Peki bu soruyu da soran çok hastamız oluyor. Kimde hangi mesafeye, yani kişisel farklılıklar ne peki? Yani her RNY gastrik bypass operasyonu olan kişide bağırsağın hep aynı noktasına mı bağlıyoruz mideyi? Hayır. Evet, başlangıç bölümlerinde, yani o 7-8 metrenin ilk 3'te 1 bölümde kalıyoruz. Ancak kişiden kişiye 20 santim, 30 santim, 40 santim olsun farklılıklar olabiliyor. Peki bu farklılıklar neye bağlı? Hastanın başlangıç kilosu, hastanın ulaşmak istediği kilo, hastanın yaşı, hastanın yandaş hastalıkları. Yani hasta şeker hastasıysa, tansiyon hastasıysa, daha önce diyet deneyip veremediyse, çok yüksek kilolardan geldiyse, karaciğer yağlanması varsa daha agresif bir yol izleyebiliyoruz. Yani bağırsak boyunu o zaman biraz daha, yani daha doğrusu pas geçtiğimiz bağırsağı biraz daha uzatıp ortak, yani emilimin olduğu kısmı biraz kısaltabiliyoruz. Böylelikle operasyon biraz daha agresif oluyor, biraz daha etkili oluyor. Etkisini sertleştirmiş oluyoruz. O yüzden kişiden kişiye, bu da tabii biraz deneyim meselesi. Kimde hangi boy, hangi ince bağırsak boyuna bağlamak gerekiyor mideyi. Bu biraz da tecrübe meselesi. Bir de bir başka konu daha, yani beslenmede kiloyu etkiliyor. Herkesin bağırsak boyu da aynı değil. Bir de o etki var. Son olarak tabii hastanın beslenmesi çok önemli. Biz ortalama hesaplarımıza göre bağırsak boyunu belli bir boyda alıp hasta her gün karbonhidrat tüketirse bizim düşündüğümüzden daha fazla kalori almış olur ve bizim planladığımız kilodan daha yüksek bir kiloda kalır. Veya tam tersi. O yüzden beslenme hep doktor kontrolünde devam etmeli. Hasta kendi başına bırakılmamalı. Umarım videoda merak ettiğiniz soruları bulabilmişsinizdir. Videonun altına ek sorularınız varsa sorabilirsiniz. Özet olarak RNY gastrik bypass operasyonunda mide, bağırsağın ilk 3'te 1'i bölümüne bağlanıyor. Orta veya son bölümlerine bağlanmıyor. O bölümlere bağlanan operasyonlar da var. O operasyonlar çok daha agresif, çok daha sert, emilimi çok daha fazla azaltıyor. O operasyonlarda vitamin eksikliğini daha sık görüyoruz. O operasyonlarda ishal durumu da görebiliyoruz. O yüzden o tip operasyonları, yani mini gastrik bypass, duodenal switch, ileal interpozisyon, transit bipartisyon, sadi-s, bu tip operasyonları biz önermiyoruz ve uygulamıyoruz güvenlik sebebiyle. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.